Sana da ayıp oldu. Ne de olsa annenin tablosu ama inan...
Demek Cihan'ı aradın. Benden yardım istemek aklına bile gelmedi, öyle mi? Bu yetmiyormuş gibi gece yarısı kalkıp mahalleye gittin. Yine benim haberim olmadan.
Her şey birdenbire oldu. Çok korktum.
Plan yapmak için zamanı bulmuşsun ama. Yatağına bir düzenek hazırlamaya kadar her şeyi düşünmüşsün.
Sen gece yatak odama mı girdin?
Ortalıkta bıraktığın solfej kağıdını vermek için. Ama boşuna. Senin umrunda olan en son şey çalışmak zaten.
Onu çalıştım ben. Bak gerçekten. Ya tabii hepsini başından sonuna kadar söyleyemem ama istersen başını söyleyeyim.
Bugün bana bir şey söyleme. Çalışmıyoruz da. Sen kafana göre takıl. En sevdiğin şey de bu değil mi?
Öyle deme ne olur.
Hasret, bana izin ver. Yalnız çalışmak istiyorum.
O eşikten geçmemeni söylemiştim.
Hırkamı alacaktım. Teşekkür ederim.
Bak nazar boncuğu. Şimdi her yaprakta iki sayfa var. Buradakiler alacaklılar, buradakiler verecekler.
Nereye başımı çevirsem bu kızı görmek zorunda mıyım ya?
Tabii görecekler. Nazar bu mahalle çocuğu değil mi?
Yok abla yok. O bu mahallenin sahibi olduğu için beni görmek istemiyor. Naş. Hah.
Bak şuna sen.
Abla ben gidiyorum, geldi.
Hadi mavi boncuğum hadi. Güle güle.
Mahalleden de cip eksik olmuyor arasını satayım.
Çok yakar bunlar.
Cihan. Oynuyormuş gibi yapalım ne olursun. Hop dubara. Hep bağıra bağıra. Çok bağlıyım be Cihan bugün. Hadi oyna.
Hayırdır Gülnaz? Bütün şaşaların üstünde bugün.
Çaktırma Cihan, çaktırma. Hop. Hep düşeş, hep düşeş. Ne bağlıyım be. Hadi bakalım he. Bu da böyle sana kapak olsun.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Kaç kere yedim ben seni bugün?
4 oldu galiba.
<laughs>
Murat neredesin sen? Vaktin var mı?
Çok meşgulüm.
Yine de dinleyeceksin. Çünkü deminden beri kafam ütüleniyor. Hasret'e ne dedin abicim?
Ne demişim?
Beni aradı. Selin'le nasıl çalışılacağını bilemiyormuş. Sen de onunla çalışmak istemiyormuşsun. Bir şeyler söyleyip durdu işte. Nedir mevzu?
En azından aklı hala çalışmakta. Buna şükretmeli.
Beni bekliyor. Evden içeriye adım atamam dedi. İçeride darallar gelmiş. O yüzden bahçede bekliyormuş hanımefendi.
Vaktin varsa biraz ilgilen. Benden mail bekleyen bir sürü insan var.
Oo, benim ofiste işlerim var ama hocam ya. Biz de çalışıyoruz herhalde. Vallahi bugün nefes alacak vaktim yok Murat.
İşlerimizi yarıştırmayacağız değil mi? Kim kazanır biliyorsun. Ayrıca senin de öğrencin sayılır. Hoca efendi.
Tamam, tamam.
Neye dokunsa rezil ediyor, görüyorsunuz değil mi Sayman?
Kaza olduğunu unutmamak gerek. Aksilik. Ama haklısınız. Dikkatsiz bir kız.
Diyelim bu kız sahneye çıktı. Ya oranın da altını üstüne getirirse? Rezillik kendi üstüne yapışmayacak ki. Her şey Murat'ın üstüne kalacak. Murat'ın halini düşünebiliyor musunuz? Utancından ölecek yani. Düşünmek bile istemiyorum.
Nesrin Hanım, belki de her şey yolunda gider. Murat Bey gururla durur sahnede Hasret'in sayesinde.
Sayma Hanım, ben Murat'ın yüzündeki gururu gördüm. Hem de defalarca. Biliyor musunuz? Selin'i sahnede gördüğü her zaman güzelim o da su gibiydi. Gözleri parlardı, gururla bakardı.
Ben zor bir ilişkileri olduğunu zannetmiştim. En azından sonunu düşününce. Affedersiniz, ben sizi lafa tutuyorum galiba.
Yo, önemi yok, önemi yok. İnsan düşünmeden edemiyor değil mi? Madem o kadar mutluydular, neden? Ben kendimce sebebi Selin'in çocukluğu olabilir diyorum.
Ailesi üstüne titriyordu, iyi yetiştirilmişti demiştiniz.
Bizim tanıdığımız aile gerçek ana babası değildi. Selin çok küçük yaşta evlatlık verilmiş, annesi tarafından terk edilmiş bir çocuk. Bunun dipte, derinde bir etkisi olmalı diye düşünüyorum ben.